Allah deyip döndüm yine Dönerim eline yine Seveni yanar sevdiğine Aşık yanar döne döne Seveni yanar sevdiğine Aşık yanar döne döne Yakın yanıp gül olayım Yollarında gül olayım Susmayan bülbül olayım Bülbül döne döne Yankını yanıp gül olayım Yollarında gül olayım Susmayan bülbül olayım Bülbül öter döne döne Allah deyip inilerim diyen sesi dinlerim Döne döne serinlerim Aşkı yanar döne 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 serinlerim ışını yanarı döne döne, Yankını yanıp gün olayım, yollarında gün olayım, susmayan bir gün olayım, bir bülle ter döne döne, yakın yanıp gün olayım, yollarında gün olayım, susmayan bir gün olayım, bir ter döne döne. Şakirler hakkı zikir Şakirler daim şükür Bu aşk beni büryan eder Aşıklı yanar döne döne Bu aşk beni büryan eder aşık yanar döne döne Yankın yanıp gül olayım Yollarında gül olayım Susmayan bülbül olayım Bülbül öter döne döne Yankın yanıp gül olayım Yollarında gül olayım Susmayan bir olayım Bülbül öter döne döne Deyipti döner semaver Sanki yürekleri ezer Aşıklar semada gezer Aşık yanar döne döne Aşıklar semada gezer Aşık yanar döne döne Yakını yanıp gül olayım Yollarında gül olayım Susmayan bülbül olayım döne döne Yakın yanıp gül olayım Yollarında gül olayım Susmayan bülbül olayım Bülbül öter döne döne Dönüyor Mevlana gibi Yokdur yoktur dibi Rahmetten alır nasibi Aşık yanar döne döne Rahmetten alır nasibi Aşık yanar döne döne Yakını yanıp gül olayım Yollarında gül olayım Susmayan bülbül olayım Bülbül öter döne döne Yankını yanıp gün olayım Yollarında gün olayım Susmayan bülbül olayım Bülbül öter döne döne